Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla Among Us oynuyoruz. Ablamı arıyorum. Bir saniye. Ablamı arıyorum arkadaşlar. Ablam geldi arkadaşlar. Pembeli olan, üzerinde kalp olan ablam arkadaşlar. Paste Melt diye biri. Şimdi buradan görev yapıyoruz arkadaşlar. Buradan görevleri yapalım. Yap, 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 yap. Bu arada ablam arkadaşlar sesini çıkarmak istemediği için o sesi olmayacak. Benim sesim olacak. Şimdi görevi yaptık, girdik içeri. Şimdi görevi yapmaya çalışıyoruz. Burada ablam o görevi yaptığı için ben yapamıyorum. Ben de diyorum niye yapamıyorum. Şimdi gidiyoruz. Burada arkadaşlar ablam bana ayrı gezmeyelim ki bizi öldürmesinler diyor. Ben de mantıklı diyorum. Birlikte gidelim diyorum. Şimdi görevi yapmaya çalışıyoruz yine. Yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yanındaki de ablam bu arada, hatırlatayım. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Burayı da yapmaya çalışacağız. Şimdi burayı yapalım mı dedik. Yok dedik geri. Ama vazgeçtik. Gidiyoruz. Arkadaşlar geldik yine az önceki yere. Ablam gidelim mi dedi. Ben de gidelim dedim. Bana <laughs> fake attı, geri döndü. Şimdi buraya yapalım mı diyor. Mete bu ne diyor şu an bana. Geldik arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz buraya. Burada arkadaşlar bir saniye. Burada arkadaşlar 6 kere bunları vurmamız gerekiyor ki açılabilsin. Vurduk arkadaşlar. Şimdi girdik. <clears throat> Girdik içeri. Burada bunu hızlıca döndürmem lazım. Ben yapıyorum o görevi. A1 ölmüş arkadaşlar. Birini oylayacağız kim öldüyse. Hiç biz görmediğimiz için rastgele vereceğiz. İşte son şey yapıyoruz. Herkes İngilizce bir şey yazıyor. Among Us İngilizce bir oyun olduğu için Türk kişi neredeyse hiç girmiyor arkadaşlar. O yüzden İngilizce yazdığı için de biz bilmiyoruz. Şu an ben ona oy verdim yeşilliğe. Bana biri oy verdi galiba arkadaşlar. Ablama da verdiler. Pastremit ablamın ismi. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Arkadaşlar ben burayı atlayayım geleyim çünkü çok uzun sürecek. Bir saniye geliyor. Arkadaşlar ben kaydetmeyi bilmediğim için yani atlamayı bilmediğim için buraları da çekiyorum. Pardon.
Burada arkadaşlar küfür etmişim. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Orada ablam bana küfür et dedi. <laughs> Şaka yaptım. Şaka, ben küfür ettim arkadaşlar. Ama şaka manasında İngilizce, Türkçe bilmedikleri için, eğer Türk olsaydı öyle bir küfür etmezdim. Bekliyoruz arkadaşlar, oylarımızı verdik. Galiba ortadaki kişi oy vermedi. Ortadaki kişiyi bekliyoruz sanırım. Evet, ortadaki kişi oy vermemiş. Çünkü oy verenlerin üstünde şu tik işareti var arkadaşlar. Hani şu şey işareti var işte. Tamam. Yani ne o? İşte şey ortadakinde yok o arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz onu. Bekliyoruz. Arkadaşlar hala vermedi ortadaki. Bence büyük ihtimalle yeşilli. Ben yeşilliğe verdim. Gördünüz zaten az önce. Hani şu yeşilli var ya, her tarafı yeşil olan. O. Bence o arkadaşlar. Ablam da ona verdi. Bekliyoruz arkadaşlar. Net o arkadaşlar, bakın. Aa, 4 kişi ona vermiş arkadaşlar. Bizimle birlikte 4 kişi. Bakalım ama inşallah olur. Oh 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 oh. Yaşasın, kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Bu bölümden bir tane daha gelmesini istiyorsanız 5 like atın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.